Evet, on yedinci arka, e, arkadaşlar on yedinci ayette kalmıştık. Gale dedi Musa Aleyhisselam, Rabbi ey Rabbimim, Rabbim e, e, bime en'amte aleyye. Bime sebebiyle, bakın sebebiyle diyeceğiz. Sebep bildiriyor. Mecrur isim müteallık diyeceğiz. Yani mef'ulün li ecli sebep bildiren mef'ule diyorlar ama onu e, belli bir şekli var. Onun dışındakileri mef'ulün li eclihti, mecrur isim müteallık kabul ediyorlar. Bime sebebiyle dedik. En amte nimet verdiği nimet aleyye bana e, nimet vermen sebebiyle bana nimet verdiğinden dolayı diyoruz. Şu en amte aleyye sıla cümlesidir gerisi. Çünkü oradaki me ismi mevsuldür. Felen artık felen eküne asla olmayacağım. Bakın len nasbedatı. Eküne asla olmayacağım. Zahiren destekçi lil mücrimine mücrimlere mücrimlere destekçi asla olmayacağım. Ekün kâne peki e, ismi gizli ene zahiren haberi, bakın zahiren haberi açık feta ile mansup diyoruz. Lil mücrimine sıfatı. Onun sıfatı o da mahallen mansup diyeceğiz. Fe esbaha e, sabahladı fil medineti şehirde sabahladı. Şehirde sabahladı. Haifen korkarak bakın. Esbahanı esbaha kâne ve kardeşlerindendir. İsmi gizli hüvedir. Haifen haberidir. Bakın haifen haberidir. Korkarak sabahladı. Yeterakkabu etrafını etrafını gözleyerek e, sabahladı. Dolayısıyla yeterakkabu da burada haldir. Fiil cümlesi olarak geldiği için mahallen mansuptur diyeceğiz. Peki hal sahibi nedir? Faildir. Yani ki esbahının ismidir. Hüve gizli. Feize, feize bir de ne görsün? Ellezi, ellezi kimse istansarahu, istansara yardım istedi. Yardım isteyen kimse. Ellezi müptedadır. Evet, istansarahu ondan yardım isteyen kimse bil emsi dün, dün ondan yardım, ed yardım eden, yardım isteyen kimse şuradan itibaren haberdir. Yestasrihuhu ona bağırıyor, ona sesleniyor. Ee, dün kendisinden yardım isteyen kimsenin kendisine seslendiğini gördü.
E, yestasrihuhu seslenip yardım istiyor. Yardım istediğini gördü. Gale dedi lehu ona Musa, Musa de, ona dedi. İnneke sen, kesinlikle sen. Bak innenin ismi kedir. Le kesinlikle tekitle mi? Gaviyyün. Gaviyyün. Bir azgınsın. Mübinün apaçık bir azgınsın. Bu adamın kötü niyetli birisi olduğunu anladı. Yani legaviyyün azgınsın. E, haddini aşan birisi, mübinün apaçık bir azgınsın sen dedi. Felemme en erade, felemme şu en zaittir arkadaşlar, gerek yok. Felemme erade istediği zaman, isteyince, en yebtişe tutmak, yakalamak, yakalamak isteyince billezi kimseyi, billezi kimseyi, bakın mecrur isim diyoruz. E, mahallen mecrurdur. E, hüve o e, adüvün düşmandır lehüme ikisine, ikisinin düşmanı olan kimseyi yakalamak isteyince gale dedi ya Musa, ey Musa, etüridü e mimı, bakın türidü istiyor musun? En taktüle öldürmek, öldürmek mi istiyorsun? Ni beni, beni öldürmek mi istiyorsun? Keme dağı gibi, katelte öldürdüğün gibi. Keme katelte öldürdüğün gibi nefsen bir canı, bakın mef'ul, faili te, bil emsi dün bir canı öldürdüğün gibi, birini öldürdüğün gibi bugün de beni mi öldürmek istiyorsun dedi. İn türidü, in leyse olumsuz edattır ama illa geldiği için etkisi sıfırlanmıştır. Onun için normal yapacağız. İn türidü istemiyorsun illaden başka, entekün olmaktan başka. Bakın cebbaran zorba olmaktan başka bir şey istemiyorsun. Fil ardı dünyada. O zaman Türkçe'ye uymadı, ne diyeceğiz? Sen sadece e, zorba olmak istiyorsun. Sen sadece ancak ve ancak zorba olmak istiyorsun. E, fil ardı dünyada ve ma turidu istemiyorsun. En tekûne olmayı minel muslihine ara buluculardan, düzelticilerden olmak, ıslah edenlerden olmak istemiyorsun dedi.
Ve ce'e geldi. E, racülün bir adam, fail bakın, fail, racülün bir adam, min aksa en uzağından, evet el Medine şehrin en uzağından uzağından bir adam geldi. Şimdi racülün nekre olduğu için min aksa da onun sıfatıdır. Mahallen merfudur diyeceğiz. Çünkü mecrur. E, şehrin uzağından olan bir adam geldi. Yes a koşarak diyor bakın. Koşarak geldi. Koşarak burada haldir. Hal sahibi kimdir? Racülündür arkadaşlar. Racülündür. Hal olduğu için mahallen mansuptur bu. Gale dedi. Ya Musa, ey Musa, innel mele'e ileri gelenler. İnnenin ismi mele'edir. Gerisi haberidir. İnnel mele'e ileri gelenler ye'temirune. Ye'temirune görüşüyorlar. Ee, bike. Yani senin hakkında e, görüşüyorlar. İleri gelenler senin hakkında görüşüyorlar. Liyaktuluke seni öldürmek için. Hani bir adam öldürdü ya. Evet. Yani görün, görünüşe göre bir adam öldürdü. Katil. Ya da katle sebep vermekten dolayı, evet. Demek ki arkadaşlar saraylı da olsa o dönemde kararı uyguluyorlar. İlginç. Onları e, ileri gelenlerin kararı da güzel. Olması gereken bir şey. E, liyaktülüke seni öldürmek için. Fe bundan dolayı fehruc çık git. İnni ben çık git. İnni ben leke senin için minen nasihine e, yani senin iyiliğini isteyenlerdenim. Sana nasihat edenlerdenim. Senin iyiliğini isteyenlerdenim. İnnenin ismi ye'dir. Minen nasihin haberidir arkadaşlar. Mahallen mansup, mahallen merfudur. Peki kimdir arkadaşlar bu? Şimdi halktan bir seven olabilir. Halktan bir seven olabilir. Ama e, ilahi plan gereği, ilahi plan gereği oraya gelmiş e, halktan biri de olabilir, başka bir şey de olabilir, melek de olabilir. Bilemiyoruz. Çünkü Musa Aleyhisselam Mısır'dan çıkması gitmesi gerekiyor. Fe bunun üzerine harace minha oradan çıktı. Yani Mısır'dan çıktı. Haifen korkarak, Çünkü ölüm fermanı var. E, yeterakkabu ve etrafını gözle, gözleyerek, gözetleyerek. İkisi de hal. Haifen fetayla mansup müfret hal, yeterakkabu mahallen mansup hal. Gale dedi Rabbi, ey Rabbim, necci kurtar, ni beni, beni kurtar, minel kavmiz zalimine, zalim toplu insanlardan beni kurtar. Evet, Mısırlıların zalim olduğu kesin. Velemme teveccehe yönelince, tilka'e doğru, Medyene, Medyene yönelince, Medyene doğru yönelince. Medyene, Medyen arkadaşlar e, Sina Dağı taraflarında bir yer. Velemme teveccehe yönelince, tilka'e doğru Medyene, Medyene doğru yönelince gale dedi. Ase belki Rabbi Rabbim en yehdiyeni. Bakın bana doğru gösterir. Ase umulur Rabbi Rabbim en yehdiyeni, bana doğruyu göstermesi umulur. Ne diyeceğiz? Belki Rabbim bana doğru bana gösterir. Neyi? Sevee doğrusunu, es-sebile yolun doğrusunu e, Rabbim belki bana gösterir dedi. Ya da Rabbim e, bana doğru yolu göstermesini umuyorum dedi. Velemme varade varınca, velemme varade mef'ulün fi'tir mahallen mansuptur, zaman bildiriyor. Verede var, vardı varınca me'e suyuna Medyene, Medyen suyusuna, yani Medyenlerin su aldığı yere varınca vecede buldu. Bakın cevap cümlesi burada başlıyor. Vecede buldu. Ee, aleyhi onun üzerinde, suyun üzerinde değil, suyun yanında olurlar arkadaşlar. Onun yanında buldu. Ümmeten bir topluluk bakın. Ümmeten bir topluluk. Mef'ulün bi. Peki nekre olduğu için sonra sonra sıfat. Minen nâsi insanlardan. Burası sıfattır, mahallen mansuptur. İnsanlardan bir topluluk buldu. Peki de şimdi şurası da ona sıfattır. Bakın yeskune suluyorlar. Yani hayvanlar ifadesi yok. Hayvanlarını sulayan insanlardan, insanlardan hayvanlarını sunan, sulayan bir insan topluluğu buldu. Evet, burası da sıfattır. Onun için mahallen mansuptur diyoruz. Ve vecede buldu min dönihim, onların arkasında. Onların arkasında. Onların arkasında buldu. İmraeteyni. E, mündi min dönihim, evet. E, onların arkasında buldu. İmraeteyni iki kadın bakın. Mef, ma, mef'uldür, mahallen mansuptur. Yok, ya ile mansuptur. İkilidir çünkü.
Evet, imraeteyni iki kadın. Şimdi imraeteyni nekre olduğu için sonraki cümle onu e, sıfat yapacağız arkadaşlar. Evet. Hmm, Tezüdeni, tezüdeni. Zede yezüdü savunmak, engellemeye çalışmak demek bildiğimiz kadarıyla. Evet, savunmak, müdafaa etmek, e, korumak. Evet. Yani hayvanlarını e, tutmaya çalışan diyeceğiz. Hayvanlarını tutmaya çalışan, e, muhafaza etmeye çalışan, kontrol altında tutmaya çalışan iki kadın. Bakın tezüdeni e, sıfattır. E, mahallen mansuptur. Çünkü mevsuf olan imraeteyni mansuptur. Gale dedi. Me hatbuküme. Sizin işini yani durumunuz ne? Sizin durumunuz nedir? Ee, Gale, galete dediler. M hatbuküme'deki arkadaşlar M haberdir, mukaddem haberdir. Hat bu muahhar müptedadır. Sizin durumunuz nedir? Sizin niyetiniz nedir? Galete o ikisi dedi. Yani bakın iki kız. T'deki burada sadece şu elif, elif sadece elif arkadaşlar faildir. La neski biz sula, sulamayız. Hatta yustira erri'a'u. Çobanlar, evet, e, hatta yustira e, yani çekilinceye kadar erri'a'u çobanlar çekilinceye kadar biz sulamayız. Çobanlar çekilinceye kadar biz sulayamayız. Ve ebune babamız, bakın ebune e, ebu burada müptedadır. Vav ile merfudur çünkü beş isimdendir. Ebune babamız şeyhun yaşlıdır. Kebirun çok büyük yaşlıdır. Yani çok yaşlı biridir. Evet, kızlar sebebini yani e, iki, e, çok kısa öz cümlelerle ifade ediveriyor. Çok zekiler belli.
Ve çok edepliler. Lafı uzatmıyorlar. Feseka ve bunun üzerine seka suladı lehüme onlar için e, hayvanları suladı. Sümme sonra tevelle çekildi. İle zilli gölgeye çekildi. Musa aleyhisselam fekale dedi. Rabbi Rabbim ey Rabbim inni ben. İnnenin ismi ye'dir arkadaşlar. Fakirun haberidir. Bakın ben muhtacım. Ben muhtacım. Peki neye? Lime şeye bakın. Lime şeye. Enzelte. Sen indirdin ileyye bana min hayrin. Hayır türünden. Yani hayır türünden bana indireceğin her şeye muhtacım ya Rabbim. Kimi kimsesi yok. Yiyeceği içeceği yok. Barınacağı yok. Kalacağı konuşacağı kimse yok. Evet. Bak bir dua. Ama duası ne kadar erken kabul oluyor? Bakın. Bu dua o kadar erken. Bakın fe hemen peşinden akabinde dua bak. Peygamberin duası ne kadar hızlı kabul oluyor. E, fece et geldi. Fece et hü onun yanına yani Musa'nın yanına geldi. Bakın bayan geldiği belli. İhdehüme o iki kızdan biri. Biri onun yanına geldi. Temşi yürüyerek yürüyerek alestihyein haya içinde, edep içinde yani utangaçlık içinde e, yürüyerek geldi. İkisi de hal. İkisi de mahallen mansup haldir diyoruz arkadaşlar. Yürüyerek geldi. Galet dedi. Bakın yine e, edep. Lafı uzatmadan ama hiçbir kelimeyi de eksik bırakmadan hiçbir kelimeyi de eksik bırakmadan meramını ne kadar güzel ifade ediyor. İnne ebi babam yed'u çağırıyor. İnnenin ismi ebi arkadaşlar. E, benim zamirine mansup e, muzaf olduğu için e, mahallen mansup diyeceğiz. Gerisi haberi. Yed'uke çağırıyor. Bakın liye, liyecziye kes. Liyecziye mükafatlandırmak için keseni vermek için burada. E, ver, sana vermek için ecra ücretini me sekayte lene. Bu me burada masdariyedir. E, sekayte suladın lene bizim için hayvanları sula bizim için hayvanları sulamanın ücretini sana vermek için babam seni çağırıyor. İfade çok net. Ne, ne fazla ne eksik. Felemme e, dığında ınca ceehu onun yanına gelince Yani babasının o babanın yanına gelince, vakassa anlatınca, hikaye devam ediyor. Vakassa anlatınca aleyhi ona el kısase e, olayları, kıssaları, olayları ona anlatınca, bütün hikayeyi yani ona anlatınca gale dedi Şuayb Aleyhisselam. La tehaf, korkma. Necevte kurtuldun. Faili te bakın. Minel kavmi kavimden ez zalimine zalim kavimden zalim insanlardan kurtuldun dedi. Galet dedi. İhdâhüme yani o iki kızdan biri bakın dedi. Ya ebeti ey babacığım ya nida edatı ebeti münada mahallen mansup diyoruz. İstecir ücretli tut. Ücretli tut. Hü onu. Onu ücretli tut. Yani ücretle çalıştır. İnne hayra bakın ne kadar güzel, ne kadar zeki. Peygamber kızı gerçekten. İnne hayra en hayırlısı men kimsenin en hayırlısı istecerte yani ücretli tuttuğun kimsenin en hayırlısı. Bakın şimdi innenin ismi şu şeydir. İfadeler o kadar güzel ki bakın. İnnenin ismi hayradır. Feta ile mansuptur ismi. Evet. Peki haberi nerededir arkadaşlar? Haberi, birinci haberi budur. İkinci haberi de şudur. El kaviyyü güçlü olandır. El eminu ve güvenilir olandır. Bak, senin ücretli tuttuğun kimselerin en hayırlısı el kaviyyü güçlü ve güvenilir olandır. Şimdi güçlü ama güvenilir olmazsa zarar verir. Peki güvenilir olur ama gücü olmazsa işe yaramaz. Musa Aleyhisselam'da ikisi de var arkadaşlar. Hem güvenilir hem çok güçlü. Bu kadar güzel ifade ediyor ki. Gale dedi, inni ben üridu istiyorum. Ee, Şuayb Aleyhisselam. İnni ben, innenin ismi ye'dir. Üridu gerisi haberidir. Üridu istiyorum. En ünkiha. Nikahlamak. Ke sana. Sana nikahlamak e, istiyorum. İhde birini, birini İbne Teyye. İki kızım İbne Teyye heteyni. Şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Ale en e karşılık şartıyla demek. E karşılık. Tecura çalışman ni bana çalışmana karşılık.
Benim için çalışmana karşılık. Semaniye sekiz. Bakın mef'ulün fih diyoruz. Zaman bildiriyor çünkü. Fetha ile mansup. Hicecin yıl demek. Sekiz yıl. Hicecin de semaniyenin temyizidir. Onun için mecrurdur. Sekiz yıl bana çalışmana karşılık. Fe in etmemde şart edatı bakın. Fe in etmemde tamamladığında, tamamlarsan, yani tamamladığında değil, tamamlarsan fail te bakın. Aşran onu tamamlarsan mef'ulün bi, yani on yılı tamamlarsan femin indike ee, yani senin gönlünden olur. Senden olur demek bu. Femin indike burası cevap kısmıdır. Evet. Se haberdir burası. E, müptedası mahsuftur. Mahallen merfudur diyeceğiz. Sen, senden olur. Evet. O da senden olur. O da senden olur. Ve me uridu istemiyorum. En eşukka e, zorlamak, e, zorluk çıkarmak. Aleyke sana. Sana zorluk çıkarmak. Seni zorlamak istemiyorum. Bakın me uridu, me olumsuz edat, uridu fa, fiil, faili gizli ene, gerisi şurası mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. En nasb edatı eşukka mansup muzari. Bakın aleyke mecrur isim müteallik diyoruz. Seteciduni, setecidu bulacaksın. Ni beni bakın mef'ul. Sadece ya mef'uldür ama mahallen mansup. İnşaallahu Allah dilerse Allah'ın izniyle. Şart edatı şurası da şart cümlesi. Cevabı mahsuf şart cümlesidir bu. Allah dilerse mine salihine salihlerden bulacaksın. Burası da ikinci mef'ulün bihidir. Mahallen mansuptur diyeceğiz. Çünkü vecedi mef'ul alır arkadaşlar. Gale dedi zelike o beyni benim aramda ve beyneki senin arandadır. Arandadır. Zelike müpteda beyni e, haber ve beyneki ikinci haber ya da muatuf diyoruz. Bu seninle benim aramda bir iştir. Tamam. E, eyyeme, eyye hangi demek? Ey me zaittir arkadaşlar. Eyyel eceleyni müddet. Bak iki müddetin hangisi? Hangisini? Eyye diyor. Bakın ne on fetalı mansup. O halde mef'ulün bihtir bu arkadaşlar. Ee, eyyel eceleyni iki müddetin hangisini kadaytu yerine getirirsem yerine getirirsem doldurursam Evet. E, fela udvane hiç düşman, cevap kısmı buraya geliyor bakın. Ha, burası şart cümlesi. Eyye burada şart edatı olarak kullanılmış. Fela udvane düşmanlık yok. Buradaki L arkadaşlar lennafiyetü lil cinsidir. Udvane e, onun e, ismidir. Aleyye de haberidir. Bana hiçbir düşmanlık yok. Vallahu Allah ala ma nekulu dediğimize vekilün vekildir, şahittir. Vallahu müpteda, vekilün haberdir. Ee, bakın dammeyle. Peki aleme nedir? Mecrur isim müteallık diyoruz. Allah dediğimize, dediğimiz sözlere, dediklerimize vekildir, şahittir. Peki garip karşılanabilir ama arkadaşlar hala Musa Aleyhisselam henüz peygamber değil. Peygamber değil. Ondan dolayı ee, farklı bir dil kullanıyor. Sonra felemme gada tamamlayınca, yerine getirince, tamamlayınca, tamamladığında Musa, Musa fail bakın. Ama elifin sonunda elifin maksur olduğu için hiçbir harekeyi alamaz. Mukadder damme ile merfu faildir diyeceğiz. El ecele müddeti tamamlayınca ve seyra alıp gidince, yani seyra e, yürüdü, bir olursa yürüttü, götür, e, seyra gitti, seyra bir olursa gitti, e, götürdü, yürüttü anlamına gelir. Ailesini götürünce, bak müddeti tamamlayıp ailesini götürünce, alıp gidince enese fark etti. Enese fark etti. E, min canibi yanında et-turi Tur, Tur Dağı'nın yanında bir ateş, ne aran bir ateş fark etti. Bir ateş gördü. Gale dedi. Li ehlihi ailesine, ailesine dedi. Ümküsü kalın. Ümküsü kalın. Ümküsü kalın. Demek ki ailede çocuk da var arkadaşlar. Çünkü siz diye ifade itaat ediyor. Ümküsü kalın. Emir fiil vav fail. İnni ben enestü gördüm, fark ettim. E, faili bakın. E, ne aran bir ateş. Lalli belki e ti. Lalle'nin ismi y'dir arkadaşlar. E ti haberidir. Mahallem e, yok. E ti mukadder damme ile merfudur.
Evet doğru. Mukadder damme ile merfudur. Belki ben eti getiririm küm size minhe ondan yani ateşten bir haberin e, bir haber ev veya ev veya cezvetin bir kor, kor demek. Ateş parçası kor. Minen nari bir ateş parçası demek. Bir ateş koru. Lealleküm belki yani diye burada testaluna ısınmanız için. Belki ısınırsınız diye. Isınmanız için. Isınmanız için. Evet arkadaşlar şöyle bir durum var. Musa Aleyhisselam eşiyle birlikte yola çıktığında eşi hamileydi. İki gece, soğuk bir gece, eşini de sancı tutuyor, doğum sancısı. Ateş lazım. Bir de ışık lazım. Yollarında bulamıyorlar. Tamam. Hem ışık lazım hem ateş lazım. Musa Aleyhisselam şimdi ateş aramaya giderken peygamberlik bulacak. Nasibim böylesi. Velemme etehe. Evet buraya geçmeyelim. otuz dakika olmuş çünkü. Ee, otuzuncu ayette bırakalım. Sonraki derste görüşmek dileğiyle ee, Allah'a emanet olun diyelim. Selamünaleyküm.